Başak ve yükselen Başak burçları için iki bin yirmi beş nasıl geçecek birlikte bakalım şimdi. Bu yıl sizler için oldukça önemli çünkü zaten iki bin yirmi üç yılında başlamış çok önemli bir döngünüz vardı. Satürn balık transiti. Sizler son iki senedir ilişkilerinizle ilgili alanda epey test edildiniz ve önemli yollardan, önemli dönemeçlerden geçtiniz aslında. Pek çok ilişki türünde pek çok farklı sınavla karşılaştınız ve aslında bir büyüme ve olgunlaşma döngüsündesiniz. İlişkilerle ilgili, insanlarla ilgili, etrafınızdaki insanlarla ilgili çok fazla şeyi fark ediyorsunuz şu anki döngüde ve bu yıl bunun son döngüsündesiniz aslında. iki bin yirmi beşte son kez Satürn balıkta ilerliyor olacak ve iki bin yirmi altıda artık bu döngüden tamamen özgürleşeceksiniz. Ama bu yıl sadece konunuz bu değil. Çünkü bu yıl Ocak ayından itibaren, yeni yıla girdiğimiz andan itibaren çok kısa bir süre içerisinde ay düğümleri de, yani tutulma aksı da sizin bir ve yedinci aksınıza geçiyor olacak. Sizin burcunuzda ilerliyor olacak güney ay düğümü ve sizin burcunuzda ay tutulmaları, güneş tutulmaları deneyimleyeceksiniz. Bu da demek oluyor ki iki yıldır aslında zaten içinde olduğunuz döngüler artık son noktalara varıyor ve o kadersel kararlar ya da karmik durumlarla ilgili meseleler karşınıza geliyor. Şimdi burada aslında şöyle bir ayırmamız lazım ki ilişki döngüleri çok burada önemli. Her anlamdaki ilişki döngüleri önemli aslında ama özellikle bir ilişki içerisindeyseniz ve bekarsanız olarak iki versiyonu konuşmak lazım. Çünkü ikisi farklı etkilerle çalışacaktır. Öncelikle süregelen ilişkisi olanlar ya da evliliği olanlar, birlikteliği olanlar için şimdi burada artık bir büyüme ve olgunlaşma döngüsü. İlişkiyi büyütmek, belki olgunlaştırmak, resmiyete kavuşturmak, gelecek planlaması yapmak ya da sizin ilişki içerisinde büyümeniz ve olgunlaşmanız, daha yetişkin gibi davrandığınız bir ilişki tutumuna geçmeniz, ilişkide anlayış ve empatiyi öğrenmeniz, belki olduğu gibi kabul etmeyi, karşıdakinin kusurlarıyla sevmeyi ve kabul etmeyi, ilişkiyi belki olduğuyla ve olmadığıyla kabul etmeyi ve kucaklamayı öğreniyorsunuz bugünlerde. Bu yüzden bu yıl şimdi özellikle Mart ayından itibarenki döngülerde muhtemel olarak bu konuları daha iyi deneyimleyeceğiniz ve öğreneceğiniz bazı olaylar gelecek karşınıza ve sizler bu noktalarda kararlar alacaksınız hayatınızla ilgili. İlişkiye devam etmek ya da geri çekilmek ya da bu ilişkiyi olduğu gibi kabul etmek, belki ilişkinin ya da kendinizin ilişkideki kusurlarını, karşıdakinin ilişkideki kusurlarını daha iyi görmek ve bu noktada bir karar almak gibi bir süreç geliyor. Bazı Başak Burçları bu döngülerde karşılaştığı şeylerle devam etmeme kararı da alabilir ve kendi yoluna gitmek isteyebilir. Bazı Başaklarsa ilişkiyi olduğu gibi kucaklayabilir, karşıdaki insanı olduğu gibi kabul edebilir ve ilişkinin artılarını daha fazla görüyorsa buradaki bu eksiler ya da eksiklikler gibi durumları da tolere ederek ilerlemeyi seçebilirler. Aslında sizler bu konularla ilgili zaten son iki yılda gelgitler yaşamış olabilirsiniz ama bu yıl buraya tutulmalar da dahil olduğu için artık son kararlar, son olaylar ve son hikayeler var gibi görünüyor sizler için. Bu yüzden özellikle gelgitler içerisinde olan ayrılma ya da evlenme evresinde olabilecek ilişkilerle ilgili ciddi kararlar söz konusu ve hayatınızı uzun soluklu belirleyebilecek kararlar bunlar. Bu yüzden ilişkilere gerçekten bir, iyi bir bakış açısı getirmemiz gerekiyor ve bütüncül bakmalısınız sevgili Başaklar. Normalde Başaklar daha çok ayrıntı insanıdır ve tek bir şeyden çok büyük kararlar alabilir. O parçadan bütüne gitmek, tüme varımlar yapmak çok Başakvari bir tavırdır ama şimdi balıkta ilerlediğine göre bütün bu döngüler demek ki sizler artık bütüne bakmalı ve bir parçayla, bir konuyla, bir olayla bütün ilişki hakkında çıkarımlar yapmamalısınız. İşte bu da bekarlar için özellikle dikkat edilmesi gereken noktalardan biri. Çünkü sizler de ilişkilerde seçici ve daha idealist davrandığınızda, tek bir şeyle hemen geri çekildiğinizde ya da tek bir şey sizi çok kitlediğinde bir ilişki, bir insana dair işte buralarda hatalı kararlar alabilirsiniz. Belki çok hızlı bir ilişki potansiyelini harcamak gibi, belki çok daha uyarılar veren bir ilişkiyi tek bir şeye takılıp tek bir şeyden etkilenip ona tamamen bağlanmak gibi yanlış ve hatalı kararlara götürebilir sizleri. Bu yüzden dikkatli olmalı ve büyük resme mutlaka bakmalısınız. Karşıdaki insanın bütün hayatının bütününe bak- bakmaya çalışın. Bunun dışında kendinizi ilişki içerisindeki hissettiğiniz duygu durumlarınızı, bunların hepsini de büyük resimleri izlemeye çalışın. Çünkü aslında anlık kararlar sizi hatalara götürebilir, anlık olaylar sizi hatalara götürebilir gibi görünüyor. Bu da Güney Ay düğümü Başak transiti aslında. O yüzden şimdi biraz e, o detaycılığı geride bırakmanız gerekiyor ve daha çok o dediğim gibi olayın bütünü, ilişkinin bütünü önemli olmalı sizler için. Özellikle tanışmalar konusunda Mart ayından itibaren çok daha aktif bir sürece gireceksiniz aslında. Bu yüzden özellikle Mart ve civarında pek çok başağın, yalnız olan başağın karşısına opsiyonlar, seçenekler ya da imkanlar geleceğini düşünüyorum. Bu döngüler içerisinde özellikle de böyle belli belirsiz kişiler varsa etrafınızda, flört olup olmadığı belli olmayan ya da böyle bazı sinyaller aldığınız kişiler varsa işte o insanlarla ilgili özellikle Mart ayı civarında önemli konular, konuşmalar, birbirini artık nihayet anlamalar söz konusu olur. Ama sıfırdan tanışacağınız yepyeni insanlar da özellikle Mart'tan itibaren karşınıza gelmeye başlayacaktır. Zaten sonrasındaki döngüyü de takip ettiğimizde Uranüs artık İkizler Burcu'na giriyor. Size artık kare açı yapacak. Bu yüzden hayatınızda çok ani değişimleri hepimiz şahit olacağız aslında. Her anlamda ani değişimler gelecek ama bu pek çok alanda olacak. Tek bir noktaya dokunmayacak. Bu yüzden ilişkilerde de çok ani kararlar aldığınızı göreceğiz ama bunların haricinde de zaten sizler Satürn Koç döngüsünü takip ettiğimizde bu yıl ilişkilerde çok hızlı deneyimler, çok hızlı kararlar, ani değişimler içerisinde olacaksınız gibi görünüyor. Yeter ki burada o Satürn'ün yalnızlık kodu, yalnızlık inancı ya da yalnızlıkta diretmesiyle ilgili gölgeye kapılmayalım. Eğer bir ilişki istiyorsanız balık vari çalışmamız gerekiyor. Balık biliyorsunuz ki anlayış, empati. Bu yüzden karşınıza gelen insanlarla ilgili biraz daha dediğim gibi bu noktada toleranslı olmaya çalışın. Zaten Bunların dışındaki süreçlerinize de baktığımızda Jüpiter sizin aslında tepe noktanızda ilerliyor ve zaten sizler iki bin yirmi dört yılında kariyerle ilgili bazı fikir değişimlerine gitmeye başlamıştınız. Ve bu değişiklikler biraz daha aslında gelecek planlamalarınızdan kaynaklı gelen değişikliklerdi. Yani ileride de şunu yapmak istemiyorum, o yüzden bugün şuna geçmek istiyorum ya da ilerisi için şu gün bu, bunu yapmalıyım ki ileride onu görebileyim gibi geleceği düşündüğünüz konular vardı. Şimdi bu yılda işte artık bunlarla ilgili muhtemel olarak aksiyonlar aniden alınmaya başlayacak sizin tarafınızdan ve biraz da koşullar bunu hazırlayacak zaten. Çünkü aslında süregelen bir işiniz ya da süregelen bir mesleğiniz varsa buradan başka bir kola geçmek ya da burayı başka bir kolla birleştirmek gibi bir olasılığınız söz konusu sizler için. Çünkü ikizler ikiliği ve iki şeyin bir araya gelişini ya da aynı anda iki farklı şeyi yapmakla ilgili göstergelerdir. Bu yüzden pek çok Başak muhtemelen bugünlerde, bu yıl içerisinde iki farklı sektör içerisinde ya var olacak ya da iki farklı isteği, hedefi olacak. Bunun dışında da yöneticilerle ilgili konularınızda da süregelen işinizde yöneticilerin değişimiyle ilgili konular söz konusu olacaktır ve üstlerinizin değişimi sizin kariyer planlamanızı da etkileyecek. Bu yüzden bazı başaklar ikinci bir iş koluna geçerken ya da aynı anda iki iş yürütürken bazı başakların da yöneticilerinde, üstlerinde, üst ekibinde farklılıklar olacak ve bu farklılıklar sizin pozisyonunuzu ve otoritenizi de etkileyecek ve size de alternatif teklifler ve, e, olasılıklar muhtemel olarak ki gelecek. Bu yüzden sizler aslında her halükarda pek çok Başak burcu ve yükselen Başak kariyerde değişimlere gidiyor gibi görünüyorsunuz. Burada mümkün olduğunca fırsatları değerlendirmekte fayda var. Çünkü Uranüs aslında Plüto ile iyi bir ilişki içerisinde. Bu yüzden o değişim fırsatları aslında size maddi manevi bir güç kazanma konusunu uzun vadede açacak olabilir. O yüzden çok hızlı reddetmeyin teklifleri ya da ilişkilerde de öyle aslında. Hiçbir teklifi çok hızlı reddetmeyin sizler bu yıl. Çünkü aslında bu durumlar sizi ileride daha iyi durumlara götürecek gibi görünüyor. Bu yüzden fırsatları değerlendirmekte fayda var. Nitekim zaten Neptün de artık sekizinci evinize geçiyor. Bu Neptün'ün geçişi, Plüton'un geçişi, bunların hepsi sizde genel resimde hayatınıza daha fazla güce sahip olmak istediğinizi gösteriyor gibi görünüyor. Bu yüzden maddi olarak da bir güç isteği, hırs duygusu gelmeye başlayacak sizlere. Bu yüzden muhtemel olarak sizler özellikle Nisan ayı, Nisan ayından itibaren, çünkü Mart'ın son günlerinde Neptün Koç'a girecek. Nisan ayından itibaren aslında Ekim ayına kadarki süreçte finansal anlamda ani kararlar alabilecek, ani hedeflere gidebilecek gibi görünüyorsunuz. Bu bazı başaklar için yüklü satın alımlar konusunu gösterebilir. Bu yüzden e, yüklü yatırımlar, riskli yatırımlar yapabilecek olabilirsiniz ya da bir alım satım konusuna dahil oluyor olabilirsiniz. Bunlarla ilgili hızlı bir hareket görürüz ama bunun dışında da zaten Jüpiter yengeç döngüsü de Haziran'dan itibaren başlayacak olan Jüpiter yengeç döngüsü de yine ev alımları ile ilgili ya da taşınmaz mal, arazi, arsa alımları ile ilgili süreçte yine size çok şans ve fırsat tanıyor. Bu yüzden genel olarak aslında yatırımlar ve birikimler konusunda daha kontrollü gidebileceğiniz ya da fırsatları zaman zaman yakalayabileceğiniz bir yıl gibi. Yeter ki çok anlık hareketler Gitmeyelim ama çok yavaş da olmayalım. Bütün yeniliklere de kapalı da olmayalım. Yani sizin bu yıl dengeyi öğrenmeniz gerekiyor gibi sevgili Başaklar. Geçen yıllar zaten muhtemel olarak birçoğunuzu belli noktalarda yormuştur. Çünkü Satürn transiti aldığımız yıllar hepimizde böyledir. Biraz zor geçer. Çünkü hayat bizi büyütmeye çalışır, olgunlaşmamızı ister. Bazı dersleri almamızı ister. O yüzden sizler de son birkaç yılda zaten bazı dersleri almıştınız. Bu yılda artık bunların son döngüsü olduğu için bu yılda biraz bunları göğüslemekte fayda var. Toleranslı olalım, hayata karşı tahammülümüzü düşürmeyelim, insanlara karşı tahammülümüzü düşürmeyelim. Bu yüzden çok fazla küsmeyelim. Bu seneye de küsmeyelim, hayata da küsmeyelim. Ama zaman zaman zorluklara da hazırlayalım kendimizi. Bu şekilde ilerleyeceğimizi bilelim. Çünkü ileride artık özellikle hayatınızın ana akslarını değiştirecek döngüler gelecek sizin için. iki bin yirmi altıdan itibaren özellikle bu yepyeni döngülerin içine dahil olacaksınız. Biraz daha sabır sevgili Başaklar. Umarım güzel bir yıl olur sizler için. Dualarınızın, niyetlerinizin kabul olduğu bir yıl olur umarım. Bol şans diliyorum hepinize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.